Herkese yeni bir haftadan merhaba. Bu hafta yine evden çalışmaya devam edeceğim. Bebiş doğduğundan beri ofise daha hiç gitmedim. Yaklaşık otuz beş gün oldu. Hep Zoom'dan ya da işte WhatsApp üzerinden görüşerek koordine oluyoruz projeler hakkında. Çünkü biraz yani İstanbul'da yaşayanlar için garip gelecek ama Ankara içerisinde benim otuz dakika yol gidip otuz dakika geri dönmem lazım. Bebekle tek başıma gitmeyi şu anda göze alamıyorum. Yani yanımda birisi eşlik etse bana rahatlıkla giderim ama yolda ağladığında falan zorluk oluyor benim için. Ama evden de gayet hani iletişim kopmadığından dolayı evden devam ediyoruz. Bugün işim aslında iç mimarlıkla alakalı değil. Bugünkü işim tamamen montajla alakalı olacak. Belux projesini gezmiştik eğer izleyenler varsa. Hayatımda ilk defa Ankara'da birden fazla örnek daire yapan bir firmaya denk gelmiştim. Biri hariç tüm örnek dairelerin çekimini yaptık. Ben de doğumdan önce o son yaptığımız çekimi yayınlamak istedim, bir an önce yayınlayayım diye. Fakat bütün çekim boyunca hiçbir sıkıntı yok. otuz dakikayı dolduktan sonra çekim yaparken kamera için kullandığımız ekstra şarjlarımız, yani bataryalarımız var. Serkan onun cebine koyuyor çekim yaparken, bitince hemen değiştiriyor. O bataryaların içerisinde iki tanesi var ki lanet batarya. otuz dakika sonra pat diye çekimi kapatıyor otomatik olarak ve neden kapattığını ve o an dikkat etmezseniz kapandığında fark etmiyorsunuz. Bir güzel yatak odasına kadar çekimi yapmışız. Tabii oralarda otuz dakikamız artık dolmuş. O ara kapanmış. Ben yatak odasında ne konuştuysam o çekimlerin hiçbiri yok. Bir yerde e, Serkan fark etti, işte hatırlıyorum, aa dedi kamera kapanmış, acaba nereden kapandı ama yeni kapanmış <laughs> falan dedi. Ben de yeni kapandı diye giyinme odası ve ebeveyn banyosunu baştan alıp anlattım. Montajı yaparken fark ettim ki yatak odası komple yok. <laughs> Yani maalesef yatak odası çekimlerini komple kaybetmişiz. O öyle kaldı. Sonra doğumdan sonra hani videoyu artık yapıp bitirmem lazım. Bebekle çekime gitmem de mümkün değil, daha birkaç günlük bebeği nasıl idare edeceğiz orada? Dedim Serkan sen git bari yatak odasının bir çekimini yap bana. Ben en azından üzerine ses kaydı yapayım, eksik mahal kalmasın videonun içerisinde diye. Serkan o çekimleri tamamlayıp getirdi bana. Bugün işte sessiz bir ortamda o videoların üzerine ses kaydı yapıp sizinle buluşturacağım. Belki bu vlog yayınlanana kadar kanalda yayınlanmış da olur. Yayınlanmış olursa yukarıya ya sağa ya sola kart olarak bırakırım videoyu. Yayınlanmamış olmazsa da yakında kanalda bir ev turu olacak. Onu bir halledeyim, hemen geri geleceğim. Çocuklarımı videolardan ne kadar biliyorsunuz bilmiyorum. Onları böyle isteyerek göstermiyorum burada. Ama oğluma anaokulu ararken çok zorlandım. Bir sürü yerlerden araştırdım. Ailedeki ilk torun olduğu için neyi nasıl yapacağımızı bilmiyorduk. Bana yol gösteren biri de yoktu. Bu esnada ben akademisyen anneyle yolum kesişti Instagram'da. Kendisini daha sonra tanıdım. Ben onu daha öncelerden takip ediyordum. Saniye Hanım Hacettepe Üniversitesi'nde kendisi öğretim üyesi.
Çocuk gelişimi üzerine, bu dipnotu da söyleyeyim. Orada fark ettim ki kendim için diyorum, çocuğum için çok mükemmel, güzel tasarlanmış, bir çizgi film sahnesinden fırlamış alanları olan okulları araştırıyorum. Hatta biraz da akademik ağırlıklı programları olan, sayılar öğreten, harfler öğreten <laughs> okullara yöneldiğimi fark ettim. Ama oğlumun daha altı yaş altında bir çocuk olduğunu bir tık unuttum. Etraftakilerin iyi okul olsun, şöyle okul olsun, İngilizce öğretsin, bir dil daha öğretsin, içinde yüzme havuzu olsun derken işte orada Waldorf pedagojisiyle tanıştım. Instagram sağ olsun sürekli konuşma konunuz ne, neyse önünüze onun reklamını çıkıyor ya. E, Hasat Anaokulu'yla, yani Nur'un okulu olan Hasat Anaokulu'yla yollarım kesişti. Gittim, gördüm, doğal bir ortam. Size o yüzden bu videoda yer vereceğim, göstereceğim de. Hatta görmeye gittiğimde Ankara'daki Yeşil Barış sitesini bilenler vardır. Orada bir sürü anaokulları var. Çünkü iki dönümlük araziye sahipler ve genişçe de bir villa var üzerinde. Bahçe alanı çok rahat, havası çok güzel. Hasat'ı görmeye giderken bir okul gördüm. Aa ne kadar güzel, içi dışı tertemiz, yeni boyanmış, böyle tabelalar asılmış falan. Görür görmez şeyi de gördüm. Yeni yapılıyordu, okul daha açılmamıştı. Toprak zemini hazır rulo çimle kaplıyorlardı maalesef. E, altında çim çıkabilecek toprak alan varken üstünü neden hazır rulo çimle kaplıyorlar? Ay, arkadan bebiş sesi geliyor. Neden rulo çimle gerçek toprağın üzerine kaplıyorlar? Anlam veremedim yani. Büyük ihtimalle çocuklar için mükemmel bir oyun alanı yapmak için. Aslında bence bazı kişilere hoş göze görünebilir ama benim için asla güzel bir görüntü değildi. Çünkü okul, Hasat'ın, Hasat Anaokulu'na gittiğimde arazi engebeli bir şekilde duruyordu. Üstünde çim çıkabilen alanlarda çim çıkmış, çim çıkmayan alanlarda bakım yapılıyor. Hatta çocuklarla birlikte bakım yapıp oraları çime hazırlamaya çalışıyorlar. Saniye Hanım'la da zaten daha sonrasında Hasat Anaokulu'nda yapılan bir söyleşide tanıştım. Bu tam olarak bu bahçe olayından kendisi de bahsetti. Çocuklar engebeli araziyi gerçek hayatta deneyimliyorlar ama okullarda niye deneyimleyemiyorlar? Niye okulları bu kadar böyle fanus gibi mükemmel tasarımlara sahip olacakmış gibi düşünüyoruz dedi. Ben de iç mimar olduğum için aslında onunla bu konu üzerinde de hani ufak da bir sohbetimiz oldu. Yani ben iç mimar olarak anaokulu tasarlasam aklıma bir pedagogla, çocuk gelişimcisiyle, çocuk psikoloğuyla konuşmak aklıma gelmez. Yani tas, ben tasarımcıyım deyip mükemmel fikirle, kendimce mükemmel olduğunu düşündüğüm oyun alanları, yaşam alanları yapmaya çalışırım anaokulunun içinde. Ama aslında gerçeğin o olmadığını, biraz da çocuğun hayal gücüne bırakmamız gerektiğini mekanların söyledi. Dolayısıyla Bunun devamında hemen size memnun olduğum, oğlumun da gidip mezun olduğu Hasat Anaokulu ile tanıştıracağım. Eğer videonun bu kısmı sizin için ilgi çekici değilse videolarımın alt kısmındaki barda bölüm bölüm ayırıyorum neyden bahsettiğimi ve o, o anki içeriğin ne olduğunu. Bu kısmı kolaylıkla geçebilir, bir sonrakilerine devam edebilirsiniz ya da burada kalıp Ankara'da keşfettiğim güzel bir anaokulunun hikayesini dinleyebilirsiniz. Ankara'da hava o kadar o kadar sıcak ki. Neyse, gimbal'ımı kullanmaya başladım. Gayet iyi gözüküyor. Okula geldim, şimdi bekliyorum. Nur'u çağırdım. İçeri direkt girmek istemiyorum çocukların dikkati dağılmasın diye. O arada size burayı biraz göstereyim. Arkadan çocuk ağlama sesleri de geliyor, gülüşleri de geliyor. Burada böyle bostanları var, kendi ektikleri. Burada bir kümesleri var. Bunu biraz sonra bakarız yine. Ahşap atölyesinde birlikte birleştiriyorlar bunu. Tavukları getirecekler, yumurtalarını da tarif yapmak için kullanacaklar. Kum parkı falan var. Ben şimdi bir Nur'un yanına gideyim. Mutfakta neler yapılacak bir onu konuşalım. O arada Nur zannettim <laughs> değilmiş. O arada konuşmalarımıza da şöyle bir ara veririm. Biraz okulu anlatmasını isteyeceğim. Çünkü ben burayı çok seviyorum. Bildiğiniz köy okulu burası.
Waldorf pedagojisinde yuvayı gerçek yaşamın, dışarıdaki yaşamın, çocuk nasıl parka gittiğinde, bahçeye gittiğinde, kuzenleriyle, yeğenleriyle buluştuğunda sahici bir ortamdaysa bir Waldorf yuvasında bu sahiciliği, bu gerçekçiliği korumaya çalışıyoruz.
Evet.
O yüzden beslenmemizden, yaptığımız işlerden, okulda kullandığımız fiziksel malzemelerden, dekordan, bahçenin düzenlenmesinden, söylemlerimize sınır koymalarımıza, müdahale etme tarzımıza kadar gerçekçi bir tutum içindeyiz.
Hmm, evet.
Yani burası yapay bir alan değil.
Yapay bir alan oluşturmuyorsunuz.
Evet, çünkü çocuk ne kadar gerçek sorumluluklar alırsa, ne kadar gerçek işler yaparsa o kadar gerçek bir sorumluluk bilinci alıyor.
Evet.
Aslında siz de biliyorsunuzdur çocuğunuzdan buraya geldiği zamanlarda dokuma yapması, işte bahçecilik yapması, etamin isimlerini dikiyordu.
Evet. Etamin falan yapıp getiriyordu. Burası böyle çok renk renk, her şey hazır, bol kaydıraklı, oraları buraları cafcaflı bir okul değil. Gerçekten gerçek hayatta çocuğa ne sunabiliyorsanız evde, okulda da onu sunuyorsunuz. Öbür hani bizim oğlumla en konuşma konumuz oydu böyle, hani okul ev gibi anne ya falan diyordu. Hani gerçekten o da hoşuma gitmişti. Beni gerçi bir iç mimarı biraz zorluyor. Ben şurayı biraz renkli mi boyasak, burada da şunlar falan mı çıksa diye ama e, bugün yine geldiğimde tekrar o günleri hatırladım. Gerçekten ev havası alıyorsunuz burada. Mutfağından tutun sınıflarına kadar.
Şimdi Waldorf pedagojisinde biz yuvayı gerçek dışarıdaki yaşantının bir yansıması olarak gördüğümüz gibi evin de bir uzantısı olarak görüyoruz aslında. Bu yüzden çocuğun oryantasyonu bittikten sonra öğretmen ona bir ev ziyareti yapıyor.
O güzel oluyor işte.
Ardından her anneyi ya da babayı, her aileden bir kişiyi aile katılımı adı altında buraya davet ediyoruz. Şimdi bunu yapmamızın pedagojik olarak şöyle bir sebebi var. Çocuk bu güvenli ilişki çemberini gördüğü zaman daha sağlıklı gelişiyor.
Hmm.
Bu yuva işbirliğine şöyle önem veriyoruz. Mesela yirmi üç Nisan'da ve mezuniyetlerde bir tane fotoğrafçı ailemiz var.
Hı hı.
O bizim çekimlerimizi yapar.
Aa, evet.
Bir tane annemiz var, müzisyen, orf eğitimcisi. Her çarşamba günü çocuklarla gelip çalışmalar yapar. Burası sizin asla giremediğiniz ve asla haberdar olamadığınız bir yer değil. Burası gerçekten şeffaf, tabii ki belirli saygı, sevgi çerçevesi içerisinde.
Müessese de öyle.
Sizi her zaman kabul ettiğimiz ve görmek istediğimiz bir yuva.
Evet.
O yüzden ailelerle sıkı bir işbirliğimiz var.
Nur'la yaptığımız konuşmamızdan sonra mutfakta yapılacak yerle ilgili ölçülerimi aldım, yapılacakları konuştum. Şimdi artık okuldan ayrılıyorum. Burayı merak edenler varsa açıklamalar kısmına iletişim numaralarını ve detaylarını bırakıyorum. Bugün oyun odasındayım. Bayağı karışık durumda burası. Böyle hep toparlanmayıp üst üste üst üste yağdı. Özellikle Legolar. O legoları falan toparlamak için böyle bir depolama sistemi nasıl yapabilirim diye düşünüyorum. Çünkü arkada zaten yaptığım böyle birkaç dolaplar var. Onu çözmeye çalışırken şimdi size bir masa göstereceğim. Bu masanın şu anda ters hali, iki tane ayağını taktım. Ee, şunları da takarken size göstermek aklıma geldi. Bu masayı nasıl yaptığımızın videosu kanalda var. İlk videolarımızdan biri. Şimdi şunu bir monte edeyim. Düzeltip size neye benzediğini bir göstereyim.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nine.
Ayakları monte ettim. Monte ederken bir numaralı ev aletimizi size <laughs> göstereyim kendisi. Her işimize yetişiyor. Evde gerçekten böyle birkaç işi kendiniz yapıyorsanız, monte etme, asma ya da ne bileyim ağaç işleriyle falan ilgileniyorsanız gerçekten çok işe yarıyor. Şarjı da çok uzun süre gidiyor. Hani işbirliği falan değil. Şöyle daha önce Bosch'un bir tane e, el matkabını, şarjlı el matkabını kullanmıştık. O e, evet işimizi görüyordu ama bir de darbeli matkabın lazım olduğu yerler oluyordu. Hem darbeli matkap hem şarjlı matkap böyle evin içinde stoklamak yerine hem bunun böyle darbeli olma özelliği var hem de normal şarjlı olarak kullanabildiğimiz için bayağı işimizi yarıyor. Tabloya astığım ayakları Ikea'dan aldım. Artık nasıl okunduğunu bilmiyorum ama şu ayaklar. Normalde arasında bir bölmesi var. O bölmeler de şurada. Bu bölmeleri koyamadım çünkü benim tablam çok dar. Şöyle koyduğum zaman şu kadar taştı. Ters çevirince bakalım sabit duracaklar mı durmayacaklar mı? Şuradaki karışıklığı bir boşaltıp masayı oraya yerleştireceğim.
Let's go.
Yeah, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind.
Oda ile ilgili bir gün sonraki güncellememi yapayım. Ee, şu kısımdan bu tarafa aldım e, masayı. Çünkü bunun üstüne ben biraz daha raf ve legolar için depolama alanı yapmak istiyorum. Bunların şu anda hepsi ortada. Hatta ben şurada eski usul, <laughs> iç mimarlığın eski usulü olarak maket kartonlarından böyle renk renk bölebileceği bir kutu hazırladım ama bundan eliyle kolaylıkla alamıyor. Buraya güzel bir depolama alanı hazırlamam lazım. Bu duvarı yapmama sebebim normalde oyun odasından içeri girdiğimizde kapı hemen arkamda. Oyun odasına içeri girdiğimizde odak noktası burası ve masayı buraya yapmam lazım normalde. Fakat burayı bölüp arka tarafa biz vestiyer yaptığımız için bu duvar şu anda alçıpan ve alçıpana o rafları asmak istemiyorum. Ne kadar alçıpan dübeli kullanılsa da e, çocuk bu yani çekiştirip sağa sola ittirdikçe o rafları, e, depolama alanlarını sarkmaya başlayacak. Ben de bu taraf tuğla duvar olduğundan dolayı bunu buraya alıp burayı dolduracağım. Burası böyle süs kalacak. Şimdilik burayı böyle bırakıyorum. Bunu harcayacak vaktim yok. Ee, yavaş yavaş artık bir aya tamamlanır burası. Ee, oraya bir raf falan ayarlayıp onunla tamamlayacağım. Yaptığı hani Lego modelleri oraya dizebilsin. Masa böylece hep boş kalsın. Üstüne çalışabileceği boş bir alan olsun diye. Onu toparlayıp yine ara ara size göstereceğim. Şimdilik orası öyle kaldı. Çünkü elimde o rafı, yani elimde takacak rafım falan yok. Herhangi bir planlama yapmadım oranın üzeri için henüz. Şimdi de bir eskizimi tamamlayacağım. Şurada benim kara kaplı defterim var. Bahsettim diğer vloglarda da. Böyle kıyamadığım bir defterdi bu. Ee, bir yerden sonra ki ben buna ne yazacağım? Yani günlük falan da tuttuğum yok. Ben bunu artık taslak defteri haline getirdim. Aklıma gelen fikirleri önce buraya çiziyorum. Ondan sonra temize çekiliyor. Üç boyuta geçiyor. AutoCAD'i falan çıkıyor. Müşteriye sunulabilir hale geliyor. Şimdi ben burada bir oyun odamız vardı. Almanya'daki müşterimiz için tasarladığımız bir oda. Onu biraz daha temize çekmek istiyorum. Benim çizimlerimi <laughs> sevgili iç mimarlarım anlıyorlar ama böyle bir temize çekip Instagram postu hazırlamak istiyorum açıkçası. E, bulamıyorum nereye çizdiğimi. Ya bazen de şey yapıyorum. Elime geçirdiğim kağıda çiziyorum. Büyük ihtimalle ben yine öyle bir şey yaptım. Burada görmüyorum çünkü. Eğer öyleyse şimdi fotoğrafını şuraya ekleyeyim bulursam. Eğer herhangi bir fotoğraf eklediyse bilin ki bulamadım. E, çünkü çizdiğime eminim. Büyük ihtimalle fotoğraf halinde. Çünkü buraya en son mutfak ve T V ünitesi çizmişim. Öyle kalmış. Yaptığım eskizleri şöyle bir defterim var. İşte daha önce çok önceden çizdiklerim var burada. Çok önceden çizdiklerim var. Tarihi çok eski, iki bin on sekize dayananlar var. Mutfak çizmişim.
Bunları üç boyuta koymuştuk. Evin planıyla ilgili bir sketch var. Yine çok bu mutfak uyduruk bir mutfak. Sadece yerleşimi görmek için çizmiştim. iki bin on yedi mi? Yok, bu da on sekiz. Bu da iki bin on sekiz. Bunları böyle normalde yırtıp atarım hoşuma gitmeyen çizimleri de bu sefer böyle boş sayfalarım bile var. Doğru düzgün bitirmediklerim. Bu sefer bıraktım. Şöyle hafif bir başlamıştım. Işıktan belli oluyor mu bilmiyorum. Biraz bu çizgileri silik çizdim. Şimdi e, hidden lines şeklinde çizdim diyecektim. Okulda da öyle öğretiyorlar. Maalesef sürekli AutoCAD kullandığımız için e, iki boyutlu çizim olarak hep oradaki komutlar İngilizce ve o bizim dilimize biraz konuşurken yansıyor. Yani bunu buradan trimle, yok bunu buradan işte extended falan diye böyle bir en nefret ettiğim konuşma şekli aslında. Hani böyle da- dalga geçiyorlar ya plaza dili falan diye. O sadece e, iç mimarlar <laughs> arasında olan bir dil. Hani olabildiğince ona e, videolarda öyle bir şeyin çıkmamasına dikkat ediyorum ama bazen hatırlamak zor oluyor. Çünkü şeyi bilmiyorum. Teknik olarak bazen gerçekten Türkçesini bilmediğim şeyler olabiliyor. <laughs> Yani çizim hakkında, yoksa malzeme değil, uygulama şekli değil. Ama çizim ve böyle çizgi teknikleri hakkındakiler bazen AutoCAD dilinde kalabiliyor. Şimdi güya kendimce bir şey aldım. Sabitleme aparatı. Ne kadar işe yarayacak bilmiyorum. Biraz önce şöyle kayıyordu. Şu anda hiç kaymıyor Allah'tan. Size gösterebilirsem şu eskizi nasıl toparladığımı göstereceğim. Sadece açısını güzelce ayarlamam lazım. Kalem konusunda meraklıyım. Bu da sevdiğim Ohto'nun bir kalemi. Artık şey bile silinmiş. Şurada markası falan yazıyordu. Kalmamış. İşte şöyle üç tanesini birden toparlamıştım. Birisi tükenmez kalem. İmza atarken falan lazım oluyor, mavi. Ee, birisi şöyle iki milim kalınlığında kalem. Bunu kırmızı tercih ettim. Çünkü böyle eskizleri üzerinden kritik yaparken kırmızı olması daha pratik oluyor. Ee, bu kurşun kalem de iyi oluyor işte eskiz yaparken falan e, altta e, silik gözükmesini istediğim çizgileri bununla çiziyorum. Ondan sonra üstünü tükenmez kalemle ya da daha kalın olan e, kalemlerle geçiyorum. Onlara rapido diyoruz biz. Başka bir adı var mı? Hiçbir fikrim yok. Şimdi çizime geri dönelim. Burayı toplarken çizimi buldum. Bir zarf bulmuşum. Müsait. Onun üstüne çizim yapıp yollamışım. Neyse, bunu temize çekeceğim zaten şimdi de ana detayları hatırlamış oldum. Şuralarda revizelerimiz vardı. Onları şimdi güzel güzel tamamlayacağım.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket.
Bu benim elimle tamamladığım hali. Bunu daha sonra dijitale geçirdik. Dijitale geçmiş hali de bu şekilde. Kumaş panodan duvarlar. Bunların hepsi kumaş pano. Şu ortadaki metal kısım mıknatıslı pano. Buradan tekrar kumaş pano devam ediyor. Oyuncakları düzenli bir şekilde saklamak için kapalı alanlar her zaman kurtarıcı oluyor. Kapalı alanlar ve ledli rafları. Bu arada arada kullandığımız renk detayları tavandan da karşıya doğru devam ediyor. Hmm, burada güzel bir detay var. Rafın içine bir de kitaplık rafı ekledik. Hem içeride duruyor biraz daha hem de şu alttaki alanı hala kullanmaya devam edebiliyoruz. Burası müşterimizin talep ettiği IKEA ürünleriyle hazırlanan bölümdü. Eşya depolamada çok verimli kullandığını söylediği için bunu tasarımımıza entegre ettik. Bu da bizim mood board'umuz. İç Mimar Berna Instagram hesabımızda böyle konseptli bir şekilde paylaşıyoruz bu çizimlerimizi ve tasarımlarımızı. Bunları da hazırladık o yüzden. Bu video günlüğünü artık burada tamamlıyorum. Bundan önceki çektiğim vlogları merak ediyorsunuz. Hemen yukarıya oynatma listesine bırakıyorum. Hemen altında ev turu videolarım var. Bu yanlara da diğer oynatma listelerimi ekliyorum ki kolaylıkla videolarımı bulabilirsiniz kanalda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.